Arkadaşlar bugün bu videoda Almanya'nın Thüringen eyaletindeyiz. Burası arkadaşlar Almanya'nın ortasında olarak bilinen bir yer ama Almanya'nın doğusunda kalıyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer ise arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'nda kalma bir toplama kampı. Burası Weimar şehri içerisinde bulunan Buchenwald adlı bir kamp. Şimdi burada ne var ne yok arkadaşlar ben de bilmiyorum. Hep beraber gidip şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an eski kapıdan içeriye doğru giriyorum. Burada güller bırakılmış gördüğünüz gibi. Burada yine bir bilgilendirme bölümü var. Kamp 1945 yılında kapatıldıktan sonra arkadaşlar 1950 yılına kadar Sovyetler tarafından toplama kampı olarak kullanılmaya devam etti. Bu hem öncesini hem de sonrasını gösteriyor burada. Şu bacalı görünen yer arkadaşlar yüksek ihtimalle krematoryumun olduğu yer. Oraya bakacağız birazdan. Şimdi yerleşkelere bakmak istiyorum. Burası arkadaşlar eski yerleşkelerin olduğu bölgeler. Yani esirler burada kalıyormuş. Çoğunun yerinde şöyle siyah taşlar var arkadaşlar. Görebilirsiniz. Şurada anıt gibi bir şey var. Birazdan yakından bakacağız. Ne yapmışlar, ne etmişler diye. Burada kalan esirlerin anısına taşlar var. Bu taşların üzerinde hepsinde arkadaşlar bir isim yazılı. Burada şu an Ravens'ı okuyabiliyorum. Rose var. Bu taşların üzerine koyulmuş ufak taşlar da herhalde arkadaşlar bu insanların anısına buraya yerleştirilmiş. Şöyle bakın bir sürü var. İnsanın kelimeleri gırtlağında kalıyor. O kadar çok şey konuşup araştırıp yazarken burada hiçbir şey söyleyemiyorum.
Bu kamp arkadaşlar ilk kez 1945 yılında Amerikan birlikleri geldiği zaman dönemin ABD Başkanı Eisenhower da bu kamplardan bir tanesini ziyaret etmiştir. Amerikalılar da dahil olmak üzere arkadaşlar bütün müttefikler burada gördükleri karşısında gerçekten şok olmuşlardır. Burada yaşanan arkadaşlar acıyı, yalnızlığı, kederi tarif etmek zor. Ancak tahmin edebiliriz ama bu insanların yaşadığı acıyı arkadaşlar herhalde hiçbirimiz hiçbir zaman anlayamayacağız. İşin ilginç kısmı ise arkadaşlar 1945 yılında savaşın bitmesiyle beraber bu kamp kapatılmamış. 1937 yılında bu kamp açılmış, 1945 yılında kapanması gerekirken arkadaşlar bu kamp kapanmamış, Sovyetler tarafından 1950 yılına kadar kullanılmaya devam etmiş. Bu kat arkadaşlar şiddet eylemlerinin olduğu yermiş. Yani burada nasıl şiddet uygulanmış onları anlatıyorlarmış.